Merhaba sevgili Kova burcu arkadaşlarım. 13-18 Ekim arasında yükselen Ay, Güneş burcu Kova olan arkadaşlarımın enerjisini bir görmek istiyorum. Umuyorum çok iyisinizdir. Bakalım bu haftaki enerjilerde neler var neler yok sevgili arkadaşlar. Sevgili Kovalar. Retrolar bir hayli bunalttı değil mi arkadaşlar? Böyle iyice artık sıkıştığınızı, hiçbir şeyin akmadığını, hayatın durduğunu hissediyor olabilirsiniz. Perşembe günü inşallah Başkomutan Satürn ileri harekete başlayacak. Özellikle de pazar gününden beri zaten böyle öldüm de sanki ortada kaldım gibi hissediyor da olabilirsiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Hepimiz için gerçi. Sadece sizin için değil, gerçekten herkes çok etkilendi ziyadesiyle bu durumdan, bu gökyüzü hareketinden. Kıskançlık, Ay Tanrıçası ve mutlu aile, güç, kılıç şövalyesi, mahkeme, başrahip, tılsım kralı, kılıç dörtlüsü, değnek dokuzlusu, güneş çok şükür, değnek kraliçesi. Evet. Sevgili arkadaşlar, şöyle kartlarınıza bir baktığım zaman mahkemeyle eğer işiniz varsa arkadaşlar kesinlikle mahkemeden karlı çıkıyorsunuz. Güneş sizin tarafınıza doğmuş. Hak ettiğinizi alacaksınız. O parlak günlere tekrar kavuşacaksınız. Tekrar canlanacaksınız. Tekrar hayat sizin için akıyor olacak arkadaşlar. Bir kıskançlık enerjisi çalıştırmış olabilirsiniz ya da bir kıskançlığa maruz kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda güçlü davranmanızı öneriyorum. Sanki gücünüzle, köklenmenizle, meziyetlerinizle alakalı bir kıskançlığa uğramışsınız gibi görünüyor daha çok. Şuraya bir kart çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu kıskançlığın sebebi, bu kıskançlık kovalara mı ait yoksa kovalar üzerine mi yapılmış? Bunu görmek istiyorum. Buraya bir soru soruyorum. Tılsım Kraliçesi, Tılsım Uşağı, üçlü ilişki. Arkadaşlar eğer üçlü ilişki içerisindeyseniz lütfen bu ilişkiden vazgeçin. Üç kişiyi barındıran ilişkiler içerisindeyseniz, evli partnerleriniz varsa ya da siz evliyseniz hayatınıza birini aldıysanız lütfen bu ilişkiden vazgeçin. Ya da istenmeme durumunuz varsa, ailede istenmiyorsanız, anneniz o kişiyi istemiyorsa, kardeşiniz istemiyorsa, babanız istemiyorsa lütfen bunlara çok dikkat edin. Elinizde patlaması an meselesi çünkü. Özellikle de eşlerini aldatanlar, yani lütfen bunu yapmayın. Her şeyin ortaya dökülmesi an meselesi.
Çünkü ilahi bir zamandan geçiyoruz. Yani bütün planların üzerinde bir plan vardır. Elinizde kalır patlar. Bunun zararını en çok siz görürsünüz. Bu konuya lütfen dikkat edin demek istiyorum. Bu kıskançlık enerjisi güzel bir enerji değil arkadaşlar. Hiç hoş şeyler değil yaşananlar. Şimdi üstünü kapattığınız, korktuğunuz bir takım şeyler işte önünüze gelebilir. Gerçekten sizi ölmekten beter edebilir. Bu konuya lütfen dikkat edin. Ama gardınızı aldığınız, bitirdiğiniz, sağlama erdirdiğiniz, hatlarınızı ve sınırlarınızı bildiğiniz, çizdiğiniz ilişkilerde de başarıyı yakalamanız, mahkemenin sizin lehinize dönmesi an meselesi. Güneş var arkadaşlar. Lütfen iyi işlerinizi kötüye, helal paranızı harama çevirmeyin. Dikkat edin. Gerçekten bu hafta bu uyarıyı yapmak istiyorum sevgili kovalara. Çünkü ilahi evrensel yasalara uygun olmayan bir iş içerisine giriyor olabilirsiniz. Evreni göz ardı etmeyin sevgili arkadaşlar. İlişkisi olmayan kovalar için ise karşınıza gerçekten size kendinizi çok iyi hissettirecek, yeni bir başlangıç yapabileceğiniz, gerçekten evet diyebileceğiniz bir ilişki çıkabilir. O yüzden o işte karmik bağları lütfen kesin. Karmik ilişkilerinizden kurtulun. Karma yaratmayın. O karmayı devam ettirmeyin. Lütfen, lütfen dikkat edin. Çünkü yepyeni bir ilişki, çok güzel bir ilişki kapıda. Sevgili arkadaşlar, bu haftada böyle olsun diyelim. Zaten elimdeki imkanlar çok kısıtlı. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.